Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her Perşembe saat 22'de.
Dönüşüyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren kurumlar var. Şüphesiz bu kurumların başında da demokrasiyi en temelinde işleten ve bugün sayıları 30 52 bini bulan Türkiye'deki muhtarlar var. Evet, sayıları 52 bin muhtarlar, 52 bini bulan muhtarlar 30 Mart'tan sonra gerçekten gündemi oluşturdular ve muhtarlar konuşuluyor özellikle yerel yönetimlerde. Muhtarlıklar konuşulurken biz de haberin peşinde ekibi Anadolu'daki muhtarların nabzını tutmayı sürdürüyoruz. Başarılı çalışmalarını ekrana getirelim muhtarların, ayrıca yeni fikirlerine de tanık oluyoruz hep birlikte. İşte o başarılı muhtarlardan birinin köyündeyiz efendim. SAMSUN Canik'e bağlı Başkonak Mahallesi'ndeyiz. Eski ismiyle köy diye geçiyor ama şimdi bir mahalle, büyükşehir yasasına dönüştükten sonra ve yanında 31. yılında olan muhtarlığında ve 31 Mart'ta da 31. yılına seçilen Davut Şişman var. Efendim iyi günler, nasılsınız?
İyi günler efendim. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Sayın Şişman. Tabii çok güzel köyünüz var, öncelikle söyleyeyim. Yani caminiz güzel.
Sağ olun.
Başkonak da eski bir köy değil mi efendim?
Evet. Esas köken göçmen esasında. Bunlar mübadelede değişiklik oldu. Mübadele muhacirler gelmiş bunlar.
Eski bir köy. Nüfusu nedir şu an?
Nüfusu şu anda 480.
480 nüfus. Seçmen sayımız nedir?
Seçmen 200.
200.
200, evet.
Evet.
Çünkü yaz, kış geliş gidişler olduğu için.
Yazın artma şansı yüksek. Şimdi tabii 31 yıl dile kolay, söylemek kolay ama biz biraz Davut Şişman'ı tanıyalım.
Evet.
31 yıl önce bu köye muhtar Seçildiniz iki oy farkla.
Evet.
Davut Şişman 31 yılı kısaca özetleyebilir mi?
Valla iki oyla seçimi aldıktan sonra işimizi sevdik. Yani kendi işimizden muhtarlık görevimizi
Başkonak Ortaokulu.
İlk ortaokul.
İlk ve ortaokulu. Şimdi ortaokul olarak geçiyor. 4-4-4 sisteminde.
Evet.
Kaç öğrencimiz var şu an muhtarım?
120 tane.
120 tane maşallah. O iyi. Sağlık ocağı var mı muhtarım?
Var efendim.
Hemşiremiz var.
Sağlık ocağı kapandı. Aile hekimliği olunca haftada bir sefer şeyimiz geliyor.
Ha, aile hekimliğine dönüştürüldü. Evet.
Aile doktorumuz geliyor. Ondan sağlık hizmetlerini alıyoruz.
Peki bu hizmetleri yaparken muhtarım zorlandığın oldu mu? Yani belediyede, il özel idarede, daha önce il özel idareye bağlıydı.
Pek olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Yani pek panik yapmadık.
Olmadı.
Yani işin akışına göre
O sizin demek ki iletişiminizin güçlülüğünden kaynaklanıyor.
tabii takip ettik. Tabii takip ettik.
Ne mutlu size.
Evet.
Evet. Güzel.
Takip ettik. Onun için pek sıkıntı olmadı.
Maşallah. Maşallah.
Çok şey yaptılar. Şikayet ettiler ama yani okul yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. Reklamı da güzel yaptı. Sağ olsun komşular, komşular. <laughs> Yani çok iyi oldu. İyiydi.
Aslında şikayet reklamınız <laughs> neticede eğitim yap, okul yapmışsın.
Evet. Aynen, aynen.
Herkes okul yapamaz. Buyurun.
Benim okuduğum okulda gösteriyor. 25 milyar lira verdik bunu. Saçını demir çatı yaptırdık.
Şu an aktif mi sağlık ocağı?
Yok, aktif değil.
Değil.
Sadece devletin kaybı olmasın, bina çürümesin diye muhafaza altına aldık.
Muhafaza altına.
O yönden.
Çatısını siz kendi bütçenizle yaptırdınız.
Evet, kendi bir derneğimiz var, köy derneğimiz. Oradan karşıladık. Hatta sağlıkçılar geldi bana teşekkür ettiler. Dediler ya biz ne sağlık ocaklarına gidiyoruz, ne kapı kaldı ne pencere. Sizinki yani durulur bir vaziyette diye.
3 katlı boş şu an, bomboş. Atıl durumda.
Evet, alt katı tabii alt katı sağlık hizmeti veriyordu. Üstte lojman vardı, 4 lojman vardı. Kapanınca böyle kaldı.
Evet, Büyükşehir yasası çıkarıldıktan sonra nüfus kaybeden köylerdeki sağlık ocakları birleştirildi. Aile hekimliğine dönüştürüldü.
Evet, evet, evet.
Bu yüzden atıl durumda.
Bu yüzden, evet, aynen.
Evet. Şöyle geçelim.
Yoksa ambulans falan vardı. Personel tam, hizmetli doktor tam.